Merhabalar, e, bugün C Sharp Form'da Fibonacci sayısı bulmayı yapacağız. E, öncelikle bir tasarım yaptık. Bu tasarım iki tane label'dan, iki tane text box, iki tane radyo buton, iki tane normal buton, bir tane de list box içeriyor. Burada bir ile e, beş yüz yazacağız, misal veriyorum. Oradaki sayıların arasındaki Fibonacci sayılarını bulacak. Arasındaki işaretleyince. iki ile bin arasındaki tüm Fibonacci sayılarında, Fibonacci sayılarında bu butona tıkladığımız zaman direkt hesaplayacak. Ee, öncelikle e, bu kodu yazmam için Fibonacci sayısı nedir onu bir açıklayayım. E, Fibonacci sayıları her sayının kendisinden önceki iki sayının toplamı olduğu bir sayı dizisidir. Dizinin e, iki sayısı genellikle sıfıra bir olarak başlar. Fibonacci dizisini bulmak için kullanılabilecek bir e, kullanılabilecek e, birden fazla yöntem vardır. E, önce bir kodumu tanıtayım. Bu kodu biz e, dizi yardımıyla yapacağız. Ondan dolayı bir tane dizi tanımlamamız gerekiyor. E, ben de burada bir tane e, buton bire tıkladıktan sonra tabii ki hesaplaya tıklıyorum. Hesaplaya tıkladıktan sonra burada int Fibonacci sayı bir dizisi diye bir e, dizi tanımladım. Bu diziyi butonun dışarısında kullandım çünkü e, burada listele, yani göster dediğimiz zaman da bu butonu kullanabilelim diye. Pardon, bu diziyi kullanabilelim diye. E, şimdi eğer ki kullanıcı sayıyı girdi, hesapla, göster dedikten sonra başka bir e, aralıklık sayıları hesapla demesi e, dediği zaman buradaki ve listbox'taki sayılar e, listbox'ın temizlenmesi gerekiyor. Onun için listbox bir nokta items clear yazdım. Burada listbox'ımızı bir temizliyor her hesapla butonuna tıkladığımız zaman. Ee, daha sonrasında text box'ın içerisine kullanıcının girdiği sayıları alabilmem için de integer sayı bire sıfıra eşit bir değişken tanımladım. Daha sonrasında sayı iki adına bir değişken tanımladım. Daha sonrasında eğer ki kullanıcı e, bu arasındaki radyo butonu tıkladığı zaman da yani tıkladığını anlamam için de if radyo buton checked eşit eşit true yazdım. Burada da sayı e, bir eşittir convert to otuz iki yazdım. E, bu ne anlamı geliyor? Kullanıcının girdiği sayı bize bir e, sayı tanımlı değil, karakter tanımlı geliyor. Biz bu karakteri sayıya çevirdik. Bu sayı birde ve e, sayı ikide. Daha sonra kullanıcı iki ile bin arasındaki e, Fibonacci sayılarını bulabilmesi için de e, tıkladığı zaman görebilmesi için de sayı biri ikiye eşitledim. Sayı ikiyi de bine eşitledim. E, daha sonra burada e, değişkeni dizinin içerisine yazabilmem için de Fibonacci sayısı eşittir dizi bir. Fibonacci hesapla sayı bir virgül sayı iki yazdım. Yani buradaki sayı kadar ne kadar yazılırsa dizimiz o kadar büyüyecek veya küçülecek.
Burada da private integer Fibonacci hesapla int sayı bir, int sayı iki yazdım. E, int Fibonacci dizi eşittir new int sayı ikinin bir fazlası kadar e, yapıyor. Sayı ekliyoruz. Burada da Fibonacci dizisi e, e, sıfır eşittir sıfır virgül sıfır, yani birincisi sıfır eşit oluyor. Bir de bire eşit oluyor. Yani bu sayı bir, sayı iki diye düşünebiliriz. Integer başlangıç indeksi eşittir iki olarak tanımladım. Çünkü e, indeksi öyle bulmamız gerekiyor. Burada da döngüye sokabilmem için de true adında bir, yani döngü hep dönsün diye true adında bir döngü oluşturduk while döngüsüyle. Burada Fibonacci dizisi başlangıç eşittir Fibonacci dizisi başlangıç indeksi eksi bir artı Fibonacci dizisi başlangıç indeksi eksi iki yaptım. Bu sayı bir ve e, sayı için geçerli. Bu döngümüzü de hani <clears throat> bir yerde kapatabilmem için de bir if değişkeni tanımladım. Fibonacci dizi parantez içerisinde başlangıç indeksi iki olarak eşitlemiştik. iki büyüktür sayı iki. Ne zaman başlangıç indeksimiz, hani kullanıcı sonuçta bir ile iki arasında tanımlayabilmemiz için minimum kaç girmesi gerekiyor? iki. Eğer ki bu sayımız bire düştüğü zaman da döngüyü direkt kapatıyor. Başlangıç indeksini de bir art başlangıç indeksini arttırıyor. Pardon. Her döngüde bu başlangıç indeksini arttırıyor. Bu if'e girmediği sürece. Sayımız e, sayı ikiden büyük olana kadar. Bir tane sayaç adında değişken tanımladık. For int i eşittir sıfır, i büyük i küçüktür başlangıç indeks i artı artı. Burada da sayacımız hep artacak başlangıç indeksine e, gelene kadar. Kaç defa geldiyse. Integer parantez Fibonacci sonuç eşittir new int sayaç. Burada da yeni bir e, diziye aktarıyor. Yeni bir dizi, sonuç adında bir dizi oluşturuyoruz. Integer sonuç indeks eşittir sıfır. E, sonuç indeksini sıfıra eşitliyorum. Tekrar bir döngüye sokuyorum. For int e, for parantez int i eşittir sıfır, i başlangıç indeksi i artı artı diye bir e, for döngüsü yazdık. Burada parantez içerisine alıyoruz. Parantez içerisinde de if Fibonacci dizi i eşittir sayı bir. Bu da sayı bir olduğunda e, sonuç indeksini bir arttırıyor. Bu şekilde yaptık. Daha sonrasında return ile tekrardan bu dizimizin dönmesini sağlıyoruz. E, o da şuraya tekabül ediyor. Tekrardan e, buraya geliyor. Hesapla bu şekildeydi.
Göster butonuna geliyorum. Göster butonunda da if Fibonacci sayı dizisi eşittir null. Yani eğer ki e, dizimizin içerisi boş değilse döngüye giriyor. Diğer türlü karşımıza bir sonuç çıkarmıyor. For int i eşittir i Fibonacci sayı dizisi nokta length, yani ne kadar büyükse büyüklüğü kadar e, bize bir dizi oluşturuyor. Örneğin ki Fibonacci dizisi yüz ise yüz adet e, yazmamızı sağlıyor. Burada da listbox item add dizi i sayımızı göster e, burada kaçıncı olduğunu gösteriyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, pardon bir, iki, üç, dört, beş, altı diye devam ediyor ve bize burada Fibonacci dizimizi gösteriyor. Yalnız ben şurada bir şey daha eklemek istiyorum. Else diyeceğim. Alta iniyorum. Message box, pardon. Ee, message box nokta show parantez içerisinde noktalı virgül bir adet pardon bir adet işlem seçmeniz gerekmektedir yazacağım. Ee, bunu yazmamın sebebi de şu: kullanıcı sistemimizi bug'a sokmaması. Yani burada ne oluyor? Örneğin kullanıcı buraya yüz yazdı, buraya iki yüz yazdı. Daha sonrası arasındakini veya iki ile bin arasındaki sayımızı seçmediği zaman karşımıza bir hata çıkıyor. Yani program hata veriyor çünkü ne yapacağını bilmiyor. Ondan dolayı da hesapla butonuna e, tık, tıkladığımızda, bug'a girmesine tıkladığımız zaman karşımıza lütfen bir e, buton seçiniz yazacak. İşlem değil de lütfen şöyle yazalım. Lütfen yapmak istediğiniz bir işlemi işlemi seçiniz yazalım. Ee, bunu yaptık. Daha sonrasında e, tekrar bir kodumuza bakalım. Eksik bir şey, hatalı bir şeyimiz var mı? Burada kullanıcı sayımızı yazıyor. Arasında tıkladığı zaman çıkıyor. Çıkıyor, tamam. Heh, bir de şurada eğer ki bu boşsa da else tekrar bir parantez Message box message box nokta show parantez içerisinde noktalı virgül hesaplayabileceğimiz bir tanım yoktur yazıyorum. Yoktur. Şöyle ünlem koyalım. Şuraya da bir e, ünlem koyuyorum. Burada da e, bu messagebox nokta show nokta hes- e, messagebox nokta show hesaplayabileceğimiz bir tanım yoktur da şurada karşımıza çıkacak. Kullanıcı direkt e, göstere tıkladığı zaman e, yine sistemimiz bug'a girecek. Biz de bu bug'ı engellemek için de kullanıcıya e, lütfen önce hesaplayabilmemiz bir sayıyı e, bir seçmesini söyleyeceğiz. E, videomuz bu kadardı. Kodumuzu yazdık. E, bir sonraki e, videomuzda da bu yazdığımız Fibonacci sayısının e, çalıştırma videosunu yapacağım. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.